Sevgili boğalar ne yapacaklar bu hafta? Nasıl bir hafta onları bekliyor? Haftayı nasıl karşılayacaklar? En çok neye dikkat etmeleri gerekiyor? Aşk, iş ya da sağlık. Yoksa hepsi de çok iyi mi? Evet, çok iyi.
Güzel bir hafta.
Boğalar gerçekten güzel bir haftaya giriyor. Peki tek tek dinleyelim o zaman senden.
Tabii ama yine uyarım var.
Yine de 5 yıldız olunca evet, yani Nuray'ın böyle küçük küçük tavsiyeleri, önerileri oluyor. Ne yaparsanız bu güzel düzeni bozarsınız. Onun da uyarısını canlı yayında alacağız şimdi.
Şimdi çok yoğun olacakları bir hafta bu hafta. Birlikte çalıştığınız kişilerle uyum içerisindesiniz. Buna uzun bir süredir hasret kalmıştınız. Aşk hayatınızda istediğiniz gibi olacak. Ama aşk hayatınızın istediğiniz gibi olurken isteklerinizin dışından çıkması da sizin elinizde, sizin kararlarınız ve davranışlarınız da gizli. Öncelikle Merkür geri harekete geçmesiyle birlikte epey duygusal kaoslar yaşadılar. Ciddi anlamda birbirleriyle yeni tanışanlar, daha önce tanıştıkları kişiler ile yakınlaşanlar, Merkür'ün gerilemeye başladığı süreçte şu modu şu durumu yaşadı. Karşıt burçları Akrep'te gerilemeye başlayıp yarın akşam 20.47 ile birlikte de gerilemesini bitiriyor. Hal böyle olunca, bu gerileme bitince sevgili boğalar iş yaşamlarında, çalışma ortamlarında muazzam derecede bir çalışkanlık, yaptıkları işte istikrarlı ve istekli olma durumu, modu yaşayacaklar. Dolayısıyla da kendilerini güvende ve güçlü hissedecekler. Bir de boğa için içsel huzur ciddi anlamda çok önemlidir. Eğer boğa istediği huzur konforunu işinde ve iletişimde elde edemez, yakalayamazsa yaşama ve hayata konsantre olamaz. Şimdi benim onlara iki tane tavsiyem var. Hepimizin hayatında huzursuz insanlar olabilir. Kimileri aile içimizde olabilir.
Doğru.
Efendim, kimileri iş çevremizde olabilir. Biz onları değiştiremeyiz. Biz onları olduğu gibi kabul etmeliyiz. Onların enerji alanından etkilenmemek için bu sıra eğer mecbur değilsek huzursuz tavır ve davranış içerisinde bulunan, davranan kişilerin bulunduğu ortamlarda zaman geçirmemeye özen gösterelim. Bir boğa bireyi olarak.
Hı hı.
Çünkü işinize, gücünüze inanılmaz konsantre olacağınız, çalışmanıza daha büyük enerji katacağınız son derece verimli bir haftadasınız bu hafta. Ama negatif kişilerin etkisinde ve tesirinde kalarsanız <laughs> negatif düşünen ve davranan kişilerin etkisinde kalırsanız bu insanların sizin yaşam enerjinizi sömürmesine neden olursunuz.
Tamam. Daha çok enerjinizi düşürürler, o yüzden uzak dur diyorsun.
Aynen öyle. Çünkü hakikaten çalışma, eğitim, öğrenim, ilerleme ve kariyer adına enerjilerini doğru kullandıkları takdirde çok yoğun olacaklar ve çok da büyük başarıya sahip olacaklar.
Peki. Süper.
Bu ne dedik? Negatif düşünenlerden uzaklaşalım. Bizi enerji olarak aşağı çeken kişilerin çevremizde barınmasına müsaade etmeyelim. Yoksa işimizle, iletişimimizle bir boğa burcu olarak yoğun çalışacağız ve çalışmalarımızın karşılığında inanılmaz güzel sonuçlar elde edeceğiz.
Hı hı. Süper.
Aynı zamanda eğitsel konuların hızlanması, sosyal hayatın dinamik bir sürecinin ilerlemesi birçok boğa burcunda muazzam derecede yükselişlere de neden olacak. Şimdi birçok boğa burcunda muazzam derecede yükselişlere neden olacak dediğimde açmak çok önemli. Okuyan bir boğa burcuysanız, daha önce aldığınız eğitime konsantre olamıyorsanız bir takım nedenlerden dolayı ya da eğitimden, öğrenimden soğuduysanız bu hafta gezegenlerin kombinasyonu daha iyi algılamanıza, daha iyi öğrenmenize, daha tedbirli ve dikkatli olmanıza adeta yardımcı olmak için kombinasyon oluşturuyormuş enerjisini içinizde hissedeceksiniz efendim. Eğitsel konularınızın hızlanması, sosyal hayatınızın dinamik kazanması ise yaşama olan düşkünlüğünüzün de artmasına olumlu yönde yardımcı olacak. Ne demiştik? Geçen hafta birçok boğa uzun bir süredir çabaladığı ve mücadele ettiği mekan değişimlerini, düzen değişimlerini, iş değişimlerini artık tek tek yapmaya ve yaşamaya başlayacak demiştik. Bu hafta da geçtiğimiz hafta yaşamış olduğunuz, uzun bir süredir planladığınız ve gerçekleştiremediğiniz, gerçekleşen değişimlerinize huzurlu bir şekilde konsantre olarak kendinizi güçte ve güvende hissedeceksiniz. İş ve sözleşmeleriniz varsa, yeni anlaşmalar yapmak istiyorsanız çarşamba gününe kadar sabırlı olun. Çarşamba günü itibariyle güven içerisinde yeni anlaşmalarınızı, yeni sözleşmelerinizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda kardeş ve yakın akrabalarınızla olan iletişimlerinizde sıcak ve korumacı bir hava esecek hafta boyunca. Özellikle boğa için huzur çok önemli olurken anne baba hayatta olan boğalar, kardeşleri olan boğalar geçtiğimiz günlerde onlarla gerginlik yaşayıp geçirdiyse bu hafta gezegenlerin kombinasyonu ve ayın sunacağı enerji Perşembe günü ay Yengeç burcunda olacak. Dolayısıyla ayın Yengeç burcunda ilerleyişi kardeş ve yakın akrabalarınızla olan iletişimlerinizde sıcak, korumacı bir enerjinin ortaya çıkmasına etki edecek ve neden olacak.
Süper.
Ayrıca elektronik alanlarla, faaliyetlerle iş yapanlar Perşembe gününe kadar yaptıkları işlere lütfen çok dikkat etsinler.
Niye?
Bilgisayar bozulmaları, veya dosya kayıpları, teknik aksaklıklar yaşayabilirler.
Teknik aksaklıklar mı olacak?
Perşembe günü 12'ye kadar bunları dikkat ettiğiniz anda gezegen kombinasyonları ile birlikte her şeyi koruma altına aldığınızdan net bir şekilde emin olacaksınız. Aynı zamanda hem düşünceleriniz hem duygularınız konusunda kendinize duyduğunuz güvenin de artmasıyla, bak tedbirli oldum, dosyamı kaybetmedim. Tedbirli oldum, teknik aksaklıkların olmasına neden olmadım diyerek kendilerine duydukları güveni ve yaşadıkları önemsemeyi inanılmaz sevgiyle kucaklayacaklar. Ayrıca sonbaharın sakinliğini seven boğalar, gelecekle ilgili bak boğa burcu ilkbahar burcudur. Ama bir boğa burcu çok sıcağı da sevmez, çok soğuğu da sevmez. Onlar sonbaharın sakinliğini sevdikleri için hani ne sıcak olsun ne soğuk olsun.
Evet, doğru.
Ne yanayım ne üşüyeyim. İlişkileri de böyle yaşarlar. Ne yüreğimi yaksın ne kafamı karıştırsın. Normal olsun. Çok abartılı aşk yaşamayı da sevmez bir boğa burcu. Evet, dokunsaldır. Temas etmeyi çok sever ama bir boğa kadını çok iltifat eden erkekten de hoşlanmaz. Çok her şeye tamam diyenden de hoşlanmaz. Bir boğa erkeği de sürekli her şeye evet diyen bir kadına güven duymaz. Dolayısıyla bu hafta gezegenlerin kombinasyonunu Perşembe, Cuma ve Cumartesi günü ilişkilerinize her zamankinden daha fazla eleyici, seçici olmanıza yardımcı olacak. Bu hafta benim onlara spotum,
Süper. Sağlıkla ilgili ekleyeceğim var mı?
sıhhat ve sağlıkları son derece iyi olacak. Abartılı duygularla davranan kişileri çevrelerinden temizleyecekler. O da onların psikolojilerinin güçlenmesine olumlu yönde yardımcı olacak. Bu hafta onlara spotum özellikle hayatı istediğiniz ılıklıkta yaşarken başkalarının onu kabul etmemesine direnç göstermeyin.
Spotumuz ne?
Yani özetle şöyle söyleyeyim. Sen nasıl istiyorsan öyle yaşa. Başkasının nasıl yaşadığına kafanı takma.
Duygularını istediğin gibi yaşa, başkasının duygusunu kafana takma.
Yaşa, takma.
Peki.